Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte çok güzel bir cheesecake yapacağız. İlk olarak bisküvilerimizi robotta çekmekle başlıyoruz. Bisküviler güzelce ezilsin, parça parça kalmasın. Bisküvilerimiz ezildikten sonra eritmiş olduğumuz 200 gram yağı da bisküvilerimizin üzerine ekliyoruz. Bunu da güzelce karıştırıp yağı yediriyoruz. 2 paket bisküvi kullanmıştık. Buna da 200 gram margarin ekledik. Bu oranı tutturmazsanız fazla yağlı olabilir. Malzemeyi kalıbımızın içine alalım. Burada düz bir şekil vereceğimiz için güzelce yayalım ve bir bardak yardımıyla eze eze düz hale getirelim. Alt tabanımız hazır. Şimdi isterseniz ortadaki krema kısmını yapalım. 200 gram şeker koyuyoruz. Ve meyveli yoğurt kullanacağız. Yaban mersinli yoğurt aldık. Bu paketlerden 4 tane kullanacağız. Burada önemli olan bunu 1 kiloya tamamlamanız. Yani bunu sadece labne kullanarak da yapabilirsiniz. Bu yoğurtların tanesi 140 gram, labnelerde yaklaşık 200 gram. Biz burada 4 paket yoğurt, 2 paket de labne kullanmış olduk. Şimdi mikser yardımıyla malzemelerimizi karıştıralım.
Güzelce karıştırdık. Bu aşamada diğer malzemelerimizi de ekliyoruz. Siz burada 2 yumurta görüyorsunuz. Daha sonra bir tane daha ekledik. Burada koymayı unutmuşuz. Toplam 3 yumurta olacak. Bir kaşık un ekliyoruz. Bir kaşık da nişasta ekliyoruz. Bir paket krema ekliyoruz. Şimdi limon kabuğu rendeliyoruz. Bir limonun kabuğunun tamamını rendeleyin. Rendelediğimiz limonu da sıkıyoruz. 2 paket de vanilya ekliyoruz. Tekrar mikser yardımıyla malzemeleri karıştırıyoruz. Şimdi dönelim yaptığımız alt tabana. Kalıbımızın alt kısmını alüminyum folyo ile sarıyoruz. Kenarlarını bu şekilde katlıyoruz. Bunu daha sonra tepsimize bu şekilde koyacağız. Şimdi kalıbımızın içerisine diğer malzemeleri aktaralım. Bu noktada yarım su bardağı kadar suyu tepsimize ekleyelim. 170 derece fırında yaklaşık 70-80 dakika boyunca pişmesini bekleyelim. O pişerken bir yandan üst kısmındaki limon sosunu hazırlayalım. Yine bir limonun kabuğunu rendeliyoruz ve suyunu da sıkıyoruz. Bir yemek kaşığı nişasta ekliyoruz, bir su bardağı su ekliyoruz. Bir kaşık zerdeçal ekliyoruz ve kaynamasını beklerken sürekli karıştırıyoruz.
Bir müddet sonra böyle bir kıvam alacak. Kekimiz hazır. Fırından çıkarıyoruz. Şimdi üst kısmına sosunu ekleyebiliriz. Son olarak üzerine biraz meyve ekleyebilirsiniz. Çok güzel oldu. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.